Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Shame Legacy'ye kaldığımız yerden final bölümüne devam ediyoruz. Şu anda oyunun 10 dakikası falan kaldı ama o 10 dakika bir 25 dakika olacak gibi. Çünkü ta geriye döneceğiz falan filan. Hadi bakalım. Bu bölümde yine çok ölebilirim. Kusura bakmayın ama oyun böyle. Yani oyunu yapan kişiler böyle yapmış. Benim suçum değil. Burada ne var mesela bir bakalım. Şunu içelim, nasıl olsa gidiyoruz buradan. Boşa gitmesin. Ha, burada anahtar mı vardı? Okey. Biz şuradan şuradan yavaş yavaş. Harika. Tamam. Bir de burayı açtıralım. Bu ne? Ha, yeni madalyon. Tamam. Oyun kayıt alsın lütfen ya. Bak burada kayıt alırsa hiçbir şey demeyeceğim. Ölürsem de. Hadi kayıt al. Almadı. Nefret ediyorum bu oyundan. Buradan değil mi? Evet. Artık finale. Ne istiyorsun? Oha. Böyle bir sistem yaptınız. İyi. Değişik olmuş. Yaptık. Yan salladım yine oldu. Harika.
Hadi çıkalım bakalım. Kımıldayamıyorum. Ha tamam, sadece oyun şu an sadece dümdüz yürümemize izin veriyor.
I'm tired.
Ben de yoruldum, inanır mısın?
I have to face it. I have to end this nightmare.
Where are you? Let's get it over with. Where are you? You damn monster!
Hı, geldi.
I've run away from you all my life. I'm tired. I can't continue. I know I'm weak. I'm terrified. But I don't care anymore.
Şu an saplamasını mı bekledim bunu yapmak için gerçekten? Ha, bildim. Bu kadar mıydı? Bu mudur? Bu kadar mıydı? Yani bu, ben boss fight falan beklemiştim. Yalnız oraya yardı. Hani orayı parçaladı ama hiç parçalama efekti göremedim ben. Neyse, sorun değil. Hı.
He's a traitor to the cult, so I've decided to take his life. Kill him.
Niye burayı görüyoruz şu an?
Mr. Smith, sorry, please.
Aslında vurmuş.
I'm the only reason for this mess.
Biz vurmadı sanıyorduk ama vurmuş. Biz şey olarak görmüştük. Hani vuramıyor. Sonra babası o çocuğa bizi vurdurtuyor gibi görmüştük ama öyle değilmiş. Aslında vurmuşuz biz.
Az daha dayansaydın öldün mü? Hı, geldi bu yine.
You couldn't confront your dad's beliefs. You spilled human blood without a reason.
It wasn't my fault. My father and his damn cult.
Yani aslında haklı, onun suçu değil ki.
They turned me into what I am. A monster. I have no strength left. But they all got what they deserved.
My child, I taught you to accept your sins, try to atone for them.
Burası oyunun başı mı? Yoksa farklı bir sekans mı?
Instead, you chose to kill, to wash away your sins. This is not how the Lord wants you.
Father, I'm scared. I don't want to die.
Ask for the Lord's forgiveness. Be strong, my boy.
I'm tired.
Tamam.
I feel cold.
Öleceğiz galiba.
I'm sorry. I was weak.
Ha, öldü galiba. Aga be, üzüldüm birazcık öldüyse. Çünkü babası yüzünden bu hale geldi aslında. Babası psikopatın teki sonuçta. Hani öyle bir babayla yetişip de psikolojisine bozulmamız çok zor bir ihtimal. Bitti oyun değil mi? Evet. Bunlar da yapımcılar. Böyle bir oyundu bu da. Oyunla ilgili eleştiri yapacağım ama bir saniye şey var mı? After credit yok. Bu kadar mıydı? Tamam. Oyun güzeldi, farklıydı ama hem çok kısa hem bu kısalığı içerisinde çok az hani yenilik sağlıyor. Birkaç tane mekanik var güzel ama sürekli ben şeyden sıkıldım. Hani saklan birilerinden bulsunlar öl bir daha kaç falan filan. Hikayeyi de çok iyi anlatamadıklarını düşünüyorum. Hani güçlü bir hikayesi yok aslında. Babanın üstüne daha çok durabilirlerdi. Oyun bir 5-6 saat sürseydi bence daha iyi olurdu. Bu 5-6 saat içerisinde ama yine hani sürekli kaçma olmaması gerekiyor. Çok kaçma vardı ve ben sıkıldım. Ama oyunu beğendim. 10 üzerinden kaç verin derseniz, eğer ki bu çok kaçma olayı olmasaydı bir 8 falan verirdim. Çünkü grafiklerini ve seslendirmeler falan güzel ama şu anlık benim için 7 veya 6 arası gibi bir şey. Ama 5 değil. 6-7 arası bir şey.
Olsun, eğlenceliydi. Yani çok eğlenceli değildi aslında. <laughs> Şimdi doğru konuşmak gerekirse ben sıkıldım bir süre sonra. Ama bunu da oynadık. Rafa kaldırdık kanalda. Artık önümüzde bir sonraki oyuna bakalım. Belki bu oyunun devamı gelir. Ne bileyim, ek paket falan gelir. Hiçbir fikrim yok. Steam'e baktığımda en son karışık durumdaydı. Yorumlarına bakmadım daha. Çünkü Türkiye'de yorum yapan daha yoktu. İngilizce yoruma da bakmadım daha. Bir bakacağım bu videodan sonra İngilizce yorumlara. Onlar ne demiş merak ettim. Eğer ki videoyu ben siz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu oyunda da neyi gördük aslında onu kısa bir özet geçelim. Babası yüzünden hayatı mahvoldu aslında, öldü boşu boşuna. Eğer ki babası düzgün bir insan olsaydı başına bunlar gelmeyecekti diye düşünüyorum. Bakalım. Belki ikinci oyun falan çıkar. Anlatırlar. Hoşçakalın. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Elveda William.